Evet. Yukarı çıkmam lazım ama çıkmayacağım. Az önce çıktım, geri indim. Evet, bunun tadına bakalım. Çok lezzetli. O tepe dalda çok var da. Hadi biz tut toplamaya gidelim. Dut dut. Bunları da alayım.
Kabulu bunda.
Ha. Şu uçta alak da bir tane ondan sonra geçelim. Tamam mısın?
Yiğit biraz yukarı.
Biraz buraya, tamam mı?
Tamam.
Evet. Oo.
He.
Kim o? Kaçın kaçın. Tamam mısın?
Aa, içe gitsen orada da var.
Evet. Tamam. Başka? Şuraya. Biraz kenara gelin, araba geçsin. Şey ver, gözüme değdi bak. Cihangir.
Yürü gelin gidelim. Ben bırakıyorum.
Kovayı versene.
Nerede kova?
Kovayı getir. Afiyet olsun Yiğit.
Hadi koy bakalım.
Afiyet olsun teyzem.
Ne? Tamam. Hadi bakalım.
Hadi gel.
Cihan. Babacığım.
Cihangir.
Cihangir. Merhabalar. Ne yapıyorsun? Neye geldik biz?
Geziyoruz.
Evet, köyde geziyoruz. Dut toplayacağız. Evet, her yer diken. Burada eskiden pınar vardı. Kurumuş bu sefer pınar.
Evet, akıyordu normalde, hatırlıyor musun bir kez?
Ha. Baksana aşağıda dere var. Ama kurumuş. Her taraf dut ağacı. Evet. Dutlar.
O ne yapıyor bebek, ne yapıyor?
Ağlıyor.
Bizim şey midemizi bozdu ya. Ağzımın tadını bozdu.
Dut mu?
Çikolata.
Bye bye.
Al sana
Bye bye. <laughs> Gülüyor da da.
Ne yapsın? Ne yapsın?
Anne bu dut çok güzel.
Evet. Bu kara...
En güzel dut bu mu ya?
Evet Cihangir, tadına bakmak ister misin?
Oy.
Aha Mehmet.
Siyah tut. Tut tut. Cihangir lütfen tadına bakar mısın?
No.
Vermeyeceğim abla Tombi ben.
No no no.
Çiçek atıyorum.
Hadi ya.
At çiçek.
Bir tane.
No.
Lütfen.
Hani benim oğlum?
Aa, onun yerine çiçek.
Senin oğlun nerede? Al.
Çiçek mi yiyelim? Dur ben yiyeyim.
Suyu yapılmamış, yarına yapılacak bir suyu kullanma, yarına açabilir.
Eyvallah Sultan. Ne suyu?
Evet, binadaki su.
Arıtma.
Baba çiçeği yedin mi?
He.
Evet.
Nasıl olacak?
Baba çiçeği yedin mi?
Hı hı. Çiçeği de yedim.
Orada geç gidecek aşkım olmaz nereye?
Yalan atma.
Al bacanak al. Ellerimle vereyim sana. <laughs>
Geliyorsun işte. Olmadı sabah kalkar gideriz her gayrı.
Ver canım. Teşekkür ederim.
Evet. Ne kadar da güzel bak.
Ormanda bir tane
Ama gerçek tadını çok güzelmiş ha.
Bunun tadını beğendik. Maşallah epey de tut var.
Ay çok önemli.
Çok güzel ya.
İşte ne?
Evet.
Avradın onu.
Bu da beyaz duttan.
Şuraya gidelim.
Görüyor musunuz beyaz tutu?
Çok konuşma da ya.
Yiğit oğlum şu terliği niye?
Oo.
Terlikten mi gelmiş?
Hiç söylemedim.
Mehmet abim de ben.
Birazdan bunu değneklerden silkeleyeceğiz inşallah. Uçsuz bucaksız dut tarlası.
Esas tutulmuş, gelin gelin abi.
Bacanağım ağzının tadını bilir, ben güveniyorum ona.
Ha.
Bakayım.
Gel bacana. Al, al dalı bırakın, al tadına bak.
Bana bir tane versene.
Ana, hele bir tane tadına bakayım şimdi. Sadece şunun tadına bakıyorum.
Bak, al. Alın.
Cidden var ya.
Bakayım.
Enfes.
Değişik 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 değişik.
Aroması farklı.
Baba bana da ver.
Aa gerçekten çok güzel.
Dur babacığım.
Al.
Bunun aroması, tadı çok farklı. Bunun cinsi çok farklı Memocan. Beğenecek misin bakalım?
Gel. Gel Mamoş Yiğit.
Güzel.
Sadece güzel. Bunu diyorsun.
Beyazların tadı gibi şimdi.
Al bakalım Mehmet.
Ya tamam da normalde ben siyahları seviyorum da. Bu beyazlar da farklı ama ya.
Farklı bir şey yok.
Çok farklı bir renk.
Hem siyah hem beyaz.
Süper dersen orta bir.
Çok değişik bir tadı var.
Leyla gel kızım.
Cihangir. Babacığım yiyecek misin? Hı. Devam edelim.
Bir tane bile tadına bakmadı yani.
Devam ediyoruz.
Bak şu renk bu çok güzel. Bunun tadı farklı yani.
Şu güzelliğe bak ya. Vallahi. Eski bir kuyu var burada. Tulumba var. Görüyor musun? Mehmet, tulumbayı gördün mü?
Laf niye dinlemiyorsun?
Kuyu kuyu.
Niye laf dinlemiyorsun?
Oo, derinmiş cidden, çok derin ha Mehmet, gözünü seveyim. Emme basma tulumba derler ya. <laughs> İşte bu. <laughs> Emme basma tulumba.
En büyüğünü sana veriyorum.
Oo, çınar ağacını görüyor musunuz kalınlığını?
Saldırı!
Hele şu çınar ağacına tırmanmaya çalış Cihangir, hadi.
Tırmanamam.
Baba kaç yıllık? Çınar ağacı kaç yıllıktı?
Cidden çok büyük. Yanında dur bir tane, sadece arkadaşların görsün ne kadar büyük olduğunu. Burada dursan oğlum ne olacak ki? Mehmet, buraya gel bakalım ne kadar kalın olduğunu görsünler. 100 yıllık var. Rahat bak.
100 bin dolardır.
100 bin like.
Gel Leyla.
Arkadaşlar sizden 100 bin like istiyoruz.
Evet. O kadar kalın yani, görün. 100 yıl.
Gel şuradan şöyle.
Arkadaşlar like'ları atıyor musunuz?
Ah. He Cihan.
Arkadaşlar like'ları atıyor musunuz?
Bol bol yorum da yapıyorlar Cihangir cidden.
İnşallah atmışsınızdır arkadaşlar.
Evet. 90 bin olduk. Yakında 100 bin olacağız inşallah.
Evet arkadaşlar.
Selamlar. Hadi görüşürüz.
Ablam çek.
Like atmayı unutmayın. Aşağıdan abone olmayı unutmayın.
Evet.
Annem fotoğrafı.